Herkese merhabalar. A yüz bir marketleri iki Aralık tarihinde kesin olarak gelecek olan resmi kataloğu birlikte inceleyelim. Tüm ürünler kesin olarak gelecektir. İlk olarak Aksi Döküm'den kek kalıbı çeşitleriyle başlayacağız. Bu ürünlerin fiyatları yüz T L. Farklı renk seçenekleriyle ikili set halindeki Rock marka renkli bıçakların fiyatları sekiz T L. Metaltex'ten düzenleyici raf çeşidinin her birinin fiyatı on beş T L. üç parça oluşan metal çırpıcı ahşap kaşıklık setinin fiyatı on T L. altı parça oluşan kalpli çay kaşığı setinin fiyatı sekiz T L. Uzun boydaki su bardaklarının fiyatları on yedi T L. A yüz bir marketleri bu hafta gelecek olan ürünlerden bir diğer tanesi ise dört raflı kitaplık. Bu kitaplığın fiyatı yüz otuz T L. İkili set halindeki trend saklama kaplarının fiyatları on üç T L. Sinbo markasına ait ahşap çubuklu ayakkabının fiyatı elli beş T L. bir buçuk litre kapasiteli farklı renk seçenekleriyle benekli kaselerin fiyatları dokuz elli. on iki parça oluşan şık görünüşlere sahip kahve fincan takımının fiyatı doksan T L. Farklı desen seçenekleriyle desenli kesme tahtalarının her birinin fiyatı on beş T L. Üçlü set halindeki vakumlu poşet setinin fiyatı yirmi T L. Farklı renk seçenekleriyle seramik çerezlikler geliyor bu hafta A yüz birlere, fiyatları dört T L. Sarex Viona saç kurutma makinesinin fiyatı yüz dokuz T L. Phantom Karbon dikey süpürgenin fiyatı iki yüz kırk dokuz T L. Bu ürün iki yıl firma garantisi kapsamında. üç kapaklı gardırop da geliyor bu hafta A yüz birlere, fiyatı dört yüz seksen T L. Sunny Flora çelik su ısıtıcının fiyatı yüz T L. Tekrar hatırlatalım, tüm ürünler resmi katalogdan alınmıştır. Kesin olarak gelecektir. bin C C kapasiteli French Press'in fiyatı otuz T L. Penti markasına ait elli denye pantolon çorabının fiyatı beş T L. Farklı renk seçenekleriyle kadın ve erkekler için boyunluklar geliyor. Bu ürünün her birinin fiyatı sekiz T L. Triatlon el ayak bilek ağırlık setinin fiyatı kırk T L. Bu hafta A yüz bir marketleri spor ürünleri geliyor. Tüm ürünleri video içerisinde görebileceksiniz. Triatlon spor eldivenlerinin fiyatları yirmi beş T L. Çocuklar için toka çeşitleri geliyor. Fiyatları üç elli. Kız ve erkek çocuklar için eldiven çeşitleri var. Farklı renk seçenekleriyle fiyatları altı T L. İkili set halindeki Silk Blue markasına ait bebek havlu çoraplarının fiyatları yedi elli. Triatlon vantuzlu mekik çekme aletinin fiyatı yetmiş T L. Farklı renk seçenekleriyle yoga rollerlerinin fiyatları kırk beş T L. Farklı desen seçenekleriyle erkekler için baskılı bereler geliyor. Ürünlerin fiyatları sekiz T L. altmış beş santim çapındaki pilates topunun fiyatı altmış T L.
Sayaçlı atlama ipinin fiyatı on sekiz T L. Kadın ve erkeklerin kullanımına uygun renkli katlamalı berelerin her birinin fiyatı on T L. Katlanabilir özelliğine sahip yaylı yatakların fiyatları iki yüz seksen T L. Kız ve erkek çocuklar için kazak çeşitleri geliyor A yüz birlere, fiyatları yirmi sekiz T L. Aprilia markasına ait dijital banyo basküllerinin fiyatları altmış beş T L. Samsung marka elli inç ebatındaki Kristal U H D T V'nin fiyatı yedi bin iki yüz doksan dokuz T L. El yaylıları da geliyor bu hafta A yüz birlere, fiyatları otuz T L. Farklı renk seçenekleriyle ipli bere ve boyunlukların fiyatları on T L. Canlı çiçek minyatür zeytin ağacının fiyatı yirmi T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, gerçek ve resmi kataloglar için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tek kişilik yorgan çeşitlerinin her birinin fiyatı yetmiş T L. Aprilia markasına ait erkek bakım setinin fiyatı yüz on dokuz T L. Triathlon markasına ait katlanabilir koşu bandının fiyatı iki bin sekiz yüz T L. Tecno Spark altı cep telefonunun fiyatı iki bin beş yüz T L. İkili set halindeki direnç bandı setinin fiyatı yirmi beş T L. Triathlon marka eliptik kondisyon bisikletinin fiyatı bin dört yüz doksan dokuz T L. High Level marka kırk üç inç ebatındaki Full H D Android Smart L E D T V'nin fiyatı iki bin altı yüz doksan dokuz T L. S E G markasına ait iki yüz kırk iki litre iç hacmine sahip buzdolabının fiyatı iki bin iki yüz doksan dokuz T L. Bel inceltici dizde geliyor bu hafta A yüz birlere, fiyatları altmış T L. Pirana markasına ait kablosuz klavyenin fiyatı altmış T L. Profesyonel pilates yoga matının fiyatı doksan T L. Bu ürün farklı renk seçenekleriyle gelecek. beş parça oluşan bayan desenli sliplerin fiyatları yirmi sekiz T L. Toshiba marka elli sekiz inç Ultra H D Android L E D T V'nin fiyatı beş bin iki yüz doksan dokuz T L. Aprilia marka kulak burun kılı kesme makinesinin fiyatı on sekiz T L. S E G marka altı programlı bulaşık makinesinin fiyatı iki bin iki yüz doksan dokuz T L. Çocuklar için oyuncak mutfak seti geliyor, fiyatı otuz üç T L. Farklı renk seçenekleriyle Bluetooth kulaklıklar geliyor bu hafta A yüz birlere, fiyatları yüz kırk dokuz T L. Samet Behrengi kitaplarının her birinin fiyatı dört T L. Farklı renk seçenekleriyle bayanlar için aksesuarlı bereler geliyor. Bu ürünlerin fiyatları on üç T L. Gelecek olan ürünlerden bir diğer tanesi ise çalışma masası, fiyatı yüz T L.
T R T Çocuk Kaptan Pengu etkinlik kitaplarının adet fiyatları beş T L. Schafer markasına ait Kahve Türk kahve makinesinin fiyatı üç yüz yirmi dokuz T L. M G S marka oyuncak mini boydaki bowlingin fiyatı on sekiz T L. Jivin markasına ait seksen sekiz tuşlu piyano geliyor bu hafta A yüz birlere, fiyatı iki bin iki yüz doksan dokuz T L. Farklı desen seçenekleriyle uzun taytların fiyatları on altı T L. Uzaktan kumandalı led ampulün fiyatı otuz üç T L. Farklı desen seçenekleriyle erkekler için balıkçı bereler geliyor. Ürünlerin adet fiyatları dokuz T L. yedi kilogram kadar yıkama kapasitesine sahip Çiçek marka çamaşır makinesinin fiyatı bin sekiz yüz doksan dokuz T L. Penti elli denye bayan kilotlu çorabın fiyatı yedi elli. Pirana marka Smart T V akıllı kumandanın fiyatı yetmiş T L. Farklı desen seçenekleriyle bayan bereler geliyor bu hafta, fiyatları on T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, gerçek ve resmi kataloglardan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Triathlon marka yirmi santim çapındaki pilates topunun fiyatı on beş T L. Son olarak oyuncak aksesuarlı bebek setinin fiyatı yirmi T L. Öncelikle videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi, gerçek ve resmi kataloglarda haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Bir sonraki aktörün videosuna görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.